Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ITU ACM Algoritma takımından Ömer Faruk. Bugün sizlerle beraber LeetCode'dan 82. soru olan Remove Duplicates from Sorted List sorusunu çözeceğiz. Hemen soruya başlayalım. Şimdi bize soruda şöyle bir şey istemiş. Bize bir linked list veriyor. Ve bu linked list'ten tekrar eden değerleri, içinde değeri tekrar eden düğümleri çıkarmamızı istiyor. Ve bunun sonucunda da yeni bir linked list döndürmemizi istiyor. Soruyu daha iyi anlamak için daha yakından bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Bize soruda önemli bir şey, çok önemli bir şey söylemiş. Nedir bu? Ordered şeklinde diyor burada. Yani sorted. Küçükten büyüğe doğru sorted şekilde vermiş. Bu niçin önemli? Herhangi bir linked list'te bir elemanın duplicate'ın olup olmadığını anlamak için benim bütün linked list'i gezmem lazım. Fakat sorted eğer bu daha kolay oluyor. O one time'da bulabiliyorum ben bunu. Nasıl? Buradan hemen bir yanındaki değere baktığım zaman onunla aynı değerdeyse bu sefer bu node'a ben direkt şey diyebilirim. Duplicate diyebilirim. Ama eğer ki daha farklı bir değerse, burada olduğu gibi eğer 2 ise aynı değerde değil solundakiyle. Dolayısıyla ben bunu unique element diyebilirim. Çünkü tekrardan 2'nin sağında 1 olmayacağını biliyorum. Yani şöyle bir senaryoyla karşılaşamayız. 1, 2, 1, sonra tekrardan 3. Bu sorted bir linked list olmazdı. Dolayısıyla sorted linked list olmasının bir avantajı bana, ben direkt bu elemana baktığımda sağındaki değer onunla aynı mı değil mi diye kontrol ettiğimde onun duplicate olup olmadığına karar veririm. Sağındaki değerle aynı ise duplicate'tir. Bunu almamam gerekir. Eğer sağındaki değerden farklıysa bu sefer bunu aşağıdaki linked list'e almam gerekir. Hemen bakalım. Bir sağındaki değerden farklı. Bunu alıyorum o yüzden. 2 sağındaki değerden farklı. O yüzden bunu da alıyorum. 3 sağındaki değerle aynı. O yüzden bunları geçiyorum. Bunu geçtim. Bunu geçtim. 4'e geldim. 4 de aynı şekilde sağındaki değerle aynı. Bunları da geçtim. 4'leri de alamıyorum. 5'e geldim. 5'te ise 5'in sağındaki değer zaten null olacağı için bu tekrar etmiş olamaz. Dolayısıyla bunu da alıyorum ve sonucunda 1, 2, 5 şeklinde bir linked list elde etmiş oluyorum. Şimdi bu soruyu nasıl çözebiliriz? Bu soruyu two pointers tekniği kullanarak basit bir şekilde O n time'da çözebiliriz. Nasıl? Şimdi bir tane pointer'ım Bütün linked list'i gezecek şekilde bana uygun olan elemanları verecek. Diğeri ise bana normal şeyi, yani bütün linked list'i nasıl bağlayacağım bir pointer olacak. Yani şöyle gösterelim, hemen açıklayayım. Buna traverse diyorum ben. Buna diğerine ise buna traverse dedim. Diğerine ise prev diyorum. Daha sonrasında bütün linked listimi gezmeye başlıyorum. Şimdi traverse'de baktım. Sağındaki elemanla eşit mi değil mi? Değil. Dolayısıyla bunu alacağım. Bunu bir aldım. Daha sonrasında 2'ye geldim. 2'ye baktım. Traverse'um burada. Traverse pointer'ım. 2'ye baktım. Sağındaki elemanla aynı mı? Değil. Dolayısıyla bunu da almam lazım. Bunu almıştım. Sonra geldim. Bunu da aldım. Daha sonrasında bakıyorum. Traverse pointer'ımı bir sağa kaydırdım tekrardan. 3'e baktım. 3'ün sağındaki değerle aynı. Dolayısıyla bunu alamam. Dolayısıyla traverse pointer'ımı aynı şekilde sağındaki değerler aynı olmayana kadar sağa kaydırıyorum. Buraya kaydırdım, tamamdır. Sağındaki değerle aynı değil. Tekrardan kaydırıyorum. Bakıyorum. 4. 4'ün sağındaki değere geldim. 4 ile aynı değer. Yani bununla bu aynı değer olduğu için bunları da alamam. Duplicate'ı var. Dolayısıyla bunu da geçtim. Bunu da geçtim. 5'e geldim. 5'e geldiğim vakit burada bunun sağındaki değer null ve linked list'in en sonuna geldiğim için bununla duplicate'ı yok diyorum. Ve previous pointer'ımla bunu birleştiriyorum. Şimdi burada yaptığımız işlemleri özetleyecek olursak traverse pointer'ımla ben hepsini gezdim. Previous pointer'ımla da aşağıdaki linked listimi oluşturmuş oldum. Bakın, gördüğünüz gibi aldığım node'ları buraya yazarsam 1, 2, 5. Yani previous pointer'ı burada bana aşağıdaki linked listi oluşturmamı sağlayacak. Traverse de buna yardımcı olacak şekilde hangi node'ları alacağımı karar verecek. Şimdi aşağıdaki örneğe de bakalım.
Aşağıdaki örnekte gördüğümüz üzere burada bir hususa değineceğim. Daha öncesinde ne yapmıştık? Buradan previous'u en başa pointlemiştik. En başa koymuştuk. Fakat aşağıdaki gibi durumlarda bunu yapamıyoruz. Neden? Çünkü array'in başındaki değer de head'in kendisi de duplicate olabilir. Yani burada gördüğümüz gibi 1, 1, 1 şeklinde kendisini tekrar etmiş. Ben previous'u buradan başlatırsam <clears throat> bu bir değerini de almış olacağım. Yani 1, 2 ve 3 şeklinde bir linked list elde edeceğim. Ve bu benim istediğim bir şey değil. Ne yapmam gerek? Burada bu linked list'in başına bir tane node ekliyorum. Ve bu node'a da new head diyorum. Benim yeni head'im bu. Şimdi previous'u da buradan başlatıyorum. Traverse'de bir değişiklik yok. Traverse yine aynı şekilde bütün linked list'i gezeceği için onu normal linked listimin head'inden başlatıyorum. Yani buradan. Şimdi buradan bakıyorum. Traverse'e baktım. Sağındaki değerle eşit geçtim. Sağındaki değerle eşit geçtim. Burada sağındaki değerle eşit değil. Bunu buraya koydum. Bir sonraki adımda yana kaydırdım. Ve baktım buraya. 2 sağındaki değerle eşit değil. Eşit olmadığı zaman da direkt previous'ta previous'un next'ini buradaki traverse'e eşitliyorum. Ve daha sonrasında tekrardan bakıyorum. Traverse'ü bir yana kaydırdım buradan. Baktım 3 son eleman. Sağındaki null. Yine unique, duplicate değil. Bu sefer yine previous'un next'ini traverse yapıyorum. Ve buradan şöyle bir linked list karşıma çıkıyor benim. X, 2 ve 3. <clears throat> Şimdi burada göreceğimiz üzere previous ve traverse pointerların ikisi de bu node'u işaret ediyor. Ve dolayısıyla ben bu linked list'i döndüremiyorum. Fakat burada oluşturduğum new head pointer'ıyla ben bu linked list'i döndürebilirim. Ama burada da şöyle bir durum var. Ben buradaki x değerini istemiyorum. Yani x değerini atmam lazım ama new head pointer'ım burayı gösteriyor. Dolayısıyla new head'in next'ini, yani ilk aldığım elemanı, buradaki benden istenen linked list koşuluna uyan ilk elemanı, yani new head'in next'ini döndürüyorum. Ve dolayısıyla bu da benim cevabım olmuş oluyor. Şimdi kodu yazma kısmına geçelim. Buradan hemen ilk başta neyi oluşturmamız gerek? Şuradaki new head node'unu oluşturmamız gerek.
New head'in de next'ini şu an için normal linked listimizin head'i olarak initialize ediyoruz. Ve daha sonrasında iki tane daha benim pointer'a ihtiyacım var. Birincisi previous, ikincisi traverse. Buradan previous'u oluşturdum ve bunu ne olarak initialize ediyordum? New head olarak initialize etmem lazımdı. Ve daha sonrasında traverse pointer'ına da ihtiyacım var. Onu da head'den başlatıyordum. Tamamdır. Pointer'larımı oluşturdum. Gerekli düğüm ve pointer'larımı oluşturdum. Şimdi bütün linked list'i iterate etmem lazım. While döngüsü açıyorum. Şimdi bu while döngüsünün içindeki koşula ne yazmam lazım? Traverse eşit değilken null'a. Bu önemli, neden? Çünkü traverse'de ben buradan baştan sona kadar geldim. En son null'a gelecek bu. Null'a geldiğinde de artık benim karşılaştıracak elemanım kalmadığı için benim artık bu döngüden çıkmam lazım. Dolayısıyla traverse null'a eşit değilken bu döngü devam edecek. Şimdi ilk koşulumu yazmaya başlayabilirim. Şimdi if dediğim zaman burada ben hangi durumlardan kaçınmak istiyorum? Bir node'un sağındaki değerler <clears throat> o node'un değerine eşitse ben bunların hepsini geçmek istiyorum, değil mi? Dolayısıyla buraya hemen koşulumuzu yazalım. Traverse'ün değeri traverse'ün next'inin, yani sağındaki değerinin value'suna <clears throat> eşitse ne yapmam lazım? Buradaki bu pointer'ı sağa doğru kaydırmam lazım. Yani bir while döngüsü açacağım. Ve bu while döngüsünde while döngüsü devam ederken traverse eşittir traverse next olacak. Bunun koşulu yukarıdaki if'in koşuluyla aynı. Aynı olması lazım. Çünkü birin sağındaki next'inin değeriyle aynı iken sağa kaydırmam lazım. Böyle, böyle, bu şekilde. Tamamdır. Sağa kaydırdım. Burada şöyle bir durum oluştu yalnız. Buradan bunu aldım, sağa kaydırdım, sağa kaydırdım, sağa kaydırdım. En son traverse burada duruyor. Neden duruyor? Çünkü artık traverse'ün ve traverse next'in değerleri eşit değil. Bu traverse, bu da traverse next. Bunun değerleri eşit değil. Fakat benim istediğim değer, bunu bağlamak istediğim değer, yani buradaki Prev'i bağlamak istediğim değer 1 değil 2. Bu neye eşit oluyor? Traverse'ün next'ine eşit oluyor. Dolayısıyla previous'un next'ine traverse next diyorum. Yani burada ben en son burada while döngüsünden çıktıktan sonra traverse buradaki değeri işaret ettiği için ben bunu istemiyorum. Çünkü bu hala tekrar etmiş, duplicate'ı olan bir düğüm. O yüzden ben bunun bir sağındaki, yani duplicate'ı olmayan düğümü alıyorum. Tamamdır. Bu ilk koşulumuzu yazdık. Else yazıyoruz. Diğer koşul ne? Eğer hiç böyle bir tekrar eden değer yoksa, yani burada olacağı gibi sağındaki değer solundaki değere, yani buradaki 2'nin sağındaki değer kendisine eşit değilse ne yapmam gerekiyor? Burada direkt previous'un next'ini direkt traverse olarak yazabiliriz. Traverse bunu gösteriyordu. Baktım. Bunu almıştım. Buraya geldim. Previous şuradaydı. Hemen şunu silelim. Previous buradaydı. Previous'un next'ini direkt traverse yapabilirim buradan. Daha öncesinde previous burayı göstermişti. Ben buraya geldim, baktım. Tekrardan bunun sağındaki değer null ve kendisi duplicate değil. Hemen previous'un next'ini bunu eşitledim. Burada şey de yapabilirim. Direkt previous eşittir previous next de diyebilirim. Bir şey kaybetmem. İkisi de aynı şey çünkü birbirlerine eşit değilse yan yana değerler zaten previous burada olmuş olacak ve her zaman bunlar bitişik olacak. Dolayısıyla bir şey kaybetmem. Bunu aldım. Ve bu işlemleri yaptıktan sonra previous, previous next eşittir traverse dedikten sonra da yine traverse'ü bir yana kaydırmam lazım. Burada da yine aynı şekilde null'a denk gelecek ve döngüyü bitirecek. Ama yine de bunu yazmam lazım. Traverse eşittir traverse next diyorum. Tamamdır. Burada bütün while döngümüzü tamamladık. Bütün gerekli işlemleri yaptık. Linked listimizi oluşturduk. Fakat az önce bahsettiğim husus, burada oluşturulan linked list şöyle bir şey. X, 2 ve 3 şeklinde oluşuyor. Ben buradaki x'i istemediğimden dolayı new head x'i point diyordu bu arada. New head'in next'ini döndüreceğim.
Bu şekilde kodumuzu submitleyelim mi? Bir çalıştıralım önce. Bir hata var mı bakalım. Evet. Burada yanlış yazmışız. Bunu da prev yazmam gerekecek. Previous yazmışım. Evet, runtime error aldık. Neden? Çünkü ben burada şeyleri halledemiyorum. Şuradaki değerleri. Mesela burada bu traverse null olduğu zaman, yani traverse'ün next'i, pardon, traverse null olduğu zaman direkt döngüden çıkar da traverse'ün next'i null olduğu zaman burada traverse'ün next'i null oluyor ve bunun value'suna, null olan bir şeyin value'suna ulaşmaya çalıştığımızdan dolayı hata alıyoruz. Dolayısıyla buraya ek bir condition eklemem lazım benim. Traverse next null'a eşit değilken. Yine aynı şekilde bu koşulu alttakine de eklemem lazım. Çünkü orada da aynı hatayı alırım. Tamamdır. Kodumuzu çalıştıralım. Wrong answer aldık. Hemen bakalım neden. Tamamdır. Burada traverse next dedik. Previous next'ine. Previous'un next'ine ve traverse dedik. Ya da evet, previous'un next'ine, pardon, burada previous eşittir previous next demem lazım. Çünkü previous'u da bir yana kaydırmam gerektiği için, çünkü onu da dahil etmiş oluyorum. Burada aynı olan değerleri işledim. Fakat burada aynı olmayan değerler, yani sağındaki ile aynı olmayan değerleri işlerken, yani şey koşulunu alırken, else koşulunda burada previous buradaydı. Fakat previous'u benim artık şuraya almam lazım. Çünkü ben bunu linked list'ime dahil ettim. Dolayısıyla previous eşittir previous next diyorum. Burada. Az önce söylediğim şey şuydu. Orada bir karışıklık olmuş. Previous eşittir traverse diyebilirdim. Bunu yazabilirdim onun yerine. Çünkü traverse zaten burayı işaret ediyor. Tamamdır. Kodumuzu submit diyelim.
Ve evet. Kodumuz geçti. Burada O n'lik bir çözüm yaptık. Çünkü bütün buradaki linked list'teki bütün elemanları geziyoruz ve hepsine bakıyoruz. Dolayısıyla O n'lik bir çözüm oldu. Buradaki constraint'lere de baktığımızda zaten O n'lik bir çözüm çok rahat geçer çünkü limitlerimizi aşmıyor. Number of nodes n olduğunda n zaten en fazla 300 olabiliyor. Dolayısıyla limitlerin çok çok altında bir değer. Dolayısıyla O n'lik bir çözüm bundan çok kolay bir şekilde geçebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.